Arkadaşlar hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir dereceli orman videosu ile karşınızdayım.
Öfkenin kanatlarında.
Ormanda Shyvana oynuyoruz. Karşı ormanda ise Wukong var. Umarım güzel bir maç geçer. Bu maçı kazanırsak eğer Zümrüt 2 olacağım. Bakalım yükselmeye devam ediyoruz. 6'da 6 gidiyoruz şu an. Bu maçla beraber 7 win serisi olacak.
Öfkenin kanatlarında.
Bakalım tam gaz devam. Umarım güzel bir maç geçer. Bu maçtaki görevim ejder kontrolünü sağlamak, ejderleri almak ve karşı ormancıyı geri düşürmek olacak. Ejderleri aldığımız sürece winleriz.
Öfke.
Shyvana ejderleriyle çok güçlü. Önümüzde duramazlar. Geçen maç biz 8 kill'dik.
Fırtına öncesi sessizlik.
Takım toplamı 8 kill'di. Karşısı 10 kill'di. Ben 4-0 oynuyordum. 2 ejder almıştık. İkinci ejderi aldıktan sonraki 1-2 dakika sonra karşısı sur verdi.
Sonları gelecek.
Teslim oldular yani. Skor önde olmalarına rağmen.
Merhamet yok.
Çünkü kartopu etkisiyle gidecekti bir daha. 4-0 olmuşum. 2 ejderim var. Yani zor kazanırlardı. Sur verdiler. Beklemiyordum ama öyle uygun görmüşler.
Gazabımla kıvran.
Yapacak bir şey yok. Bayağı domine ettik çünkü maçı. Bakalım, umarım bu maçta güzel olur.
Korkunun kokusu.
Abi o kadar agresif oynama Evelynn ya. O kadar agresif oynama abi.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Eyvallah, çok agresif oynama abi. Wukong çıkacak bir yerden. Kırmızıdan başladıysa sana gelir gank'e. Boş boşuna flash'ını verirsin. Bence hiç gerek yok.
Öfkenin kanatlarında.
Salı günü de iple çekiyorum. Koridor level'ın tamamen bitecek. Yani %99 tamamen biteceğini düşünüyorum. Lee Sin nerf'ümüz var. Onlar bir ormandan şöyle bir düşsünler.
Öfke.
Koruyucu melek bir nerf'ü gelsin. Zine olsun, Graves olsun. Ama bunlar daha çok ön plana çıkacak.
Korkunun
Çünkü Xin, Graves bunlar hep 1 vs 1 yapması gereken, kafa kafaya girmesi gereken şampiyonlar. Karşıda Lee Sin oldu mu adam bir Q atıyor, yarı canını alıyor. Evelynn zaten söylemeye gerek yok. Flash atsam bile adamın menzili flash'tan daha uzun. Çatır çatır kesebiliyor seni yani. Şunlar bir düşsün abi ortadan. Kalksın. Biraz rahat edelim. Daha iyi olur. O Wukong bir şey çıkartamaz oradan. Wukong orada zaman kaybediyor şu an. Ben hemen 5 olayım. Yukarı gideceğim. Hemen yukarı gideceğim 5 olup.
Korkunun kokusu.
Evelynn de onu kesebilir, emin değilim. Flash'ını attı, Nasus gördüm. Evelynn da attı. Kesti. Güzel. Nice. Güzel güzel. Güzel abi. Tertemiz oldu. Oo, Wukong aşağıda. Sıkıntı çıkar mı? Çıkar gibi gözüküyor. Kaçtılar mı? Kaçtılar. Tamam. Okey. Okey, güzel. Geliyorum abi aşağıya.
Öfkenin kanatlarında.
Tamam, çıktılar oradan. Evelynn sen geri çekil abi oradan. Mid'de çok uğraşmayın.
Sonları gelecek.
Çok zor. Evelynn koridoruna geç abi sen.
Korkunun kokusu.
Tam agresif şampiyonsun da her tarafı o kadar koşturma yani bak. Dayak yersin sonra. Bota gidiyorum. Bottan kill çıkardığım an bu oyun GG olur. O bottan kill çıkardığım an bu oyun GG olur. Agresif oynadı. Tristan agresif oynadı.
Fırtına öncesi sessizlik.
Geliyorum. GG. Bu saatten sonra bu oyun ben döneceğini düşünmüyorum artık. Bir kill benim için yeterli.
Karşımda hiç şansları
Ejder'i de aldığım an GG bu maç. Ejder kontrolünü sağlayacağım. Oradaki Yampiri çıktığında onu alacağım. 30 saniyesi var. Yalnız o Yampiri Ejder çıkmadan çıkmaz. Şu an duruyor çünkü yerde. Kötü oldu. Agresif oynadı büyük ihtimal. Her zaman agresif oynamak yaramaz yani. Hep oynamak gerekiyor. Arada sırada yeri geldiğinde.
benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Çok özgüven bazen ters teper. Şimdi ejder çıkıyor. Ben totemimi atacağım. Öyle gideceğim. O abi burada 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 burada. Buradalar.
Fırtına öncesi sessizlik.
Formum yok yalnız. Benim geri çıkmam lazım. Geri çık abi. Ben bir geri çıkıp eşya almam gerekiyor. Çıkın geri. Totemimiz var. Sıkıntı yok. Eşyamı alacağım. Tamam, geliyorum şimdi. Geliyorum şimdi. Formum geliyor.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
O ejderi almamız lazım bir şekilde ya. Formum yok ama sıkıntı olan o. Ultiyle mi girdi Wukong? Öyle görüyorum. Mükemmel hareket. Alın onu. Alın o kili. Mükemmel abi. Şu an ejder bizde.
Öfkenin kanatları.
Sen uğraşın. Ben ejderimi alacağım. Kimseyle uğraşamam bu saatten sonra. Formumu bekledim de. Tamam, formum geldi. Gireceğim, alacağım direkt. Bu maç artık dönmez. Bu maçın artık dönme şeyi, şans, imkanı yok. İki kilim var. Üstüne üstlük ejderim var. Bu maçı vermem bu saatten sonra. Bu maçı bu saatten sonra vermem. Güzel, güzel. Yukarı gidip yukarıdaki Yampiri kontrolünü alacağım. Herald çıkacak. Herald'da oynayacağız. Umarım hepsi toplanır yanıma. Okey.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. MF kesebilir galiba. Emin değilim. Kesti mi? Agresif oynadı ama Wukong çıkabilir. Dikkat et. Wukong çıkabilir.
Aynen abi, Wukong çıkabilir. Görüşümü aldım. Herald'da 15 saniye var.
Fırtına öncesi sessizlik.
Hemen B atacağım. Diğer tarafı temizlemem gerek yok. Çünkü zamanım yok. Üçlümü alıp hemen Yampiri Herald'a doğru gideceğim. Güzel botumuz da var artık. Abi toplanalım. Herald'a toplanalım. Bazen Herald'a Yampiri diyorum. Yalnız şunu almam gerek. Formunda olması için. Şurayı temizlemem gerek. Tamam abi, toplanalım buraya. Herald önemli. Nasus yukarıda. Nasus'a da gidebiliriz aslında.
Gazabımla
Gelemez bunlar ya. Çok öndeyiz. Wukong geldi. Wukong geldi. Bay bay. Erken attım çarpı, fark ettim. Dedim canı düştü diye düşündüm ama erken attım. Sıkıntı yok. Sonrasında alevimle aldım. Üstüne üstlük Wukong'ini de aldık. Gel abi. Gel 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 gel. What? Güzel hasar. Güzel hasar. Yani çıkartırız diye düşünüyordum ama güzel hasar. Şu Ahri kestim lan. Adamsın. De Nasus. Nasus. Ah, fuck. Fuck fuck kötü. Okey. Nazarlık. Nazarlık olsun. Sıkıntı yok.
yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Ahri'nin zamanlaması biraz sıkıntı oldu. İyi kule verdik.
Öfkenin kanatları.
Ama problem değil. Bu oyunu ben bu saatten sonra vermem yani.
Fırtına öncesi sessizlik.
Tristan ADC'si niye insanların üstüne atlıyorsun ön tarafa? Tek yiyeceksin orada ya.
Sonları gelecek.
Geliyorum.
Öfkenin kanatları.
Güzel. Var mı bir 3'te 3'ümüz? Tüh, ejderimiz 30 saniye var ya. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Alırlar onu ya. Nice, güzel. Ellerine sağlık.
Öfke.
B atıp ejderi geliyorum.
Yalnız o nasıl orada boş bırakmasanız.
Merhamet yok.
Abicim ejder çıkıyor Evelynn. Ne yapıyorsun Evelynn? Abi ejder'e gitmem lazım. Nasıl uğraşacağım ya? Şş, alo. Abi ejder'e gitmem lazım benim. Salak Evelynn ya.
Korkunun kokusu.
Bak niye? Ne yapıyorsun abi? Forma var, forma var da. Ya nasıl çalıyor? Allah aynı canda attım lan. Nasıl çalabiliyorsun abi ya? Kafayı yiyeceğim. Tövbe tövbe ya. Abicim aynı canda barona barona. Ya aynı canda attım. Kafayı yiyeceğim ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Gördüm de canını abi. Yapma gözünü seveyim. Bir can mı kaldı gene? Gördüm de canını yani.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
900'de mi attım? Ne yaptım? 850'de falan mı attım? Gördüm çünkü 800'ü gördüm.
Öfke.
Allah Allah, çok ilginç ya. Çok ilginç. Gerçekten bazen bu oluyor. Ping'ten dolayı veriyorum ben bunu. Ping'e veriyorum. Çünkü 90 ping'de oynuyoruz. Çarpı bence anında atmıyor. Bir yarım saniye bence geç atıyor.
Korkunun.
Karşı taraf kendi sunucusu, yani kendi sunucusu ve pingsiz oynuyorsa Türkiye dışından bir yerde. Adam pingi daha az olduğu için tak diye çarpı atıyor.
Gazabımla kırılan.
Ya ben çarpı bastım, geç mi attı? Anlamadım ya.
Fırtına öncesi sessizlik.
Kötü oldu ejder. Çok şükür alev ejderi değildi. Neyse ki durumumuz iyi. Çok şükür alev ejderi değildi.
Öfke.
Neyse ki alev ejderi değildi yani.
Benim gibisiyle karşılaşmadılar.
Ne Ahri? Ne yapacaksın Ahri? Evelynn ayı kitleme yapması lazım. Oha be. Ah be. Şu Ahri'ye de dokunacaklar. Ahri'ye de dokunacaklar abi.
Fırtına öncesi sessizlik.
O Ahri nerf'ü de gelecek. Ne güzel.
Nasus sen ne yapıyorsun abi? Nasus abi sen ne yapıyorsun? What the fuck? Nasus ilginç bir arkadaş. Kasmadın ki o kadar. Al abi kuleyi. Al kuleyi ben atacağım. Aşağı kuleye gidiyorum ben.
Gerçek suretimle yüzleş. Gazabımla kıvrak.
Güzel güzel mükemmel maç geçiyor abi. İkinci ejder kötü oldu kaçırmamız. Ama sıkıntı değil.
Benim gibisiyle karşılaş.
Zaten maçı domine ettik. Öndeyiz. Durumumuz iyi. Çık geri abi. Ahri'nin saçma sarı. Her zaman gibi. Abi valla canım az, gelemeyeceğim sana.
Öfke.
Yardım edemeyeceğim valla. Aynen güzel kendini kurtardı. Al abi onları.
Merhamet yok.
Hadi bay bay. Ahri çok şey yapıyor kendine öyle. Şekillere giriyor ama. Ahri nerf'ü de bekliyorum ben yakın zamanda. Tamam, korkutmak için attım. Çıkın bence abi geri.
Küllerinin üzerinde dans edeceğim.
Çıkın abi geri. Aa güzel güzel güzel. Tamam ben dönüyorum yukarı, yukarı gideceğim. Paraya bak 5K'ya gidiyor.
Sonları gelecek.
Gel abi atlayalım. Gel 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 gel. Hop.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Fight yapma, çık oradan. Şurayı ittirmemiz lazım biraz. Ben de burayı ittireceğim. Biraz ittirelim ya koridorları. Zaten durumumuz iyi.
Fırtına öncesi sessizlik.
Ben öküz gibi kastım zaten. Ben ittireceğim biraz. O herkes orada. Ben ittiriyorum abi buradan. Dikkat et, ben buradayım. İttiriyorum. Kule açabilirim. Kule açabilirim abi.
Korkunun kokusu.
Bak B attı Wukong. Wukong B attı.
Babamın kanı üstüne yemin ederim ki hepsini yok edeceğim.
Ya beni mi keseceksin sen? Tamam.
Ejderhanın gücü karşısında titre.
Peki. 0-7 Wukong. Bir Valor yaz abi YouTube'a. Bir benim Wukong videolarına baksana zahmet. Biraz öğrenirsin. Wukong nasıl oynanır? Çıktı bu ne abi? Çok yanlış. Ben kırılgan build'i tavsiye etmiyorum. Bitirelim ya.
Bu kırılgan build'i tavsiye etmiyorum ben. Daha savaşçı, daha dayanıklı bir build olması gerekiyor. Çok assassin build o.
Sonları geleceğim.
GG. Güzel maçtı. Çok keyif aldım. Güzel bir maçtı. İlk ejderi aldık. Domine ettik. Kill'leri aldık. Temiz bir maç oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir video ve Zümrüt 2. Oh güzel. Yavaş yavaş gidiyoruz. Bakalım elması göreceğiz inşallah. Ben neydi ustalığı da çıkmak istiyorum, görmek istiyorum. Belki daha ilerisi bilemeyiz. Oyun ne kadar izin verirse, ne kadar troll gelmezse, filler gelmezse çıkarız yukarı doğru. O zaman umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir orman videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.